Merhabalar. Bugün e, kırmızı mercimekten bir ekmek yapalım diyorum. Önce malzemelerimizi sayalım. iki su bardağı e, kırmızı mercimeğimiz var. Güzelce yıkadık, e, geceden ıslattık, suyunu süzdük. dört tane yumurta, dört çorba kaşığı lor peyniri, bir su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz, biraz karabiberimiz. Şöyle benim taze zerdeçalım vardı. İçine biraz rendeleyeceğim. Taze zerdeçal yoksa belki böyle e, dörtte bir çay kaşığı kadar e, tozundan koyabiliriz. Bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı dolu dolu e, karbonat ve e, şöyle üç tane taze soğan ve üç tane taze sarımsağımız var. Üstüne koymak için de biraz susam ve çörek otumuz var. E, rondomuza geceden e, ıslatıp e, süzmüş olduğumuz mercimeklerimizi koyuyoruz. Ve bunu püre kıvamına gelinceye kadar güzelce çekiyoruz. Şimdi mercimeklerimizi güzelce çektik. E, pürüzsüz bir püre kıvamına geldi. dört tane yumurtamız vardı. Yoğurdumuz ve zeytinyağımız. Bunu da koyuyoruz. Ve tekrar çekmeye devam ediyoruz. Yumurtamız, yağımız ve e, yoğurdumuz da karıştı. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzumuz vardı. Biraz karabiber. Lor peynirimiz vardı. Bunu ve kabartma tozumuz ve karbonatımız vardı. Makinemizi tekrar çalıştırıyoruz. Bu arada taze soğanımızı ve taze sarımsağımızı incecik doğruyoruz. Taze soğanımızı ve taze sarımsağımızı incecik doğradık.
Bunu da içine koyduk. Biraz taze zerdeçalımız var. Onu da rendeledik. Şimdi hemen bir tur çalıştıracağız makinemizi. Şimdi karışımımız hazır. otuz santim çapında e, tepsimizi güzelce yağlıyoruz. Ve karışımımızı tepsimize boşaltıyoruz. Şöyle üstünü birazcık düzelttim. Susamımız vardı üstüne serpmek için. Ve çörek otumuz. Bunları da serptik. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fansız fırınımıza veriyoruz. kırk dakika oldu. Evet, ekmeğimiz güzelce pişti. Fırından aldık. Şimdi soğumasını bekliyoruz. Ekmeğimiz soğudu. Böyle dilimliyoruz. Ee, tabii şurada e, görüldüğü üzere bir kısım e, boşaldı. Çünkü bu sabah erken bir çekim yaptık. E, kameramanımız çok acıktı. Kendisi e, bunu e, biraz önce e, yedi. E, zannediyorum ki güzel olmuş. Bayağı bir yedi çünkü. E, o zaman hepimize şimdiden afiyet olsun.